Ne oluyor?
Aa burası şey. Burada ne, ne arıyorduk burada?
Evet.
Burayı hiç hatırlamıyorum sana diyeyim. Bekle.
Ne aradığımız önemli değil. Canavardan nasıl kurtuluyoruz?
<laughs>
<laughs> Fotoğrafı çek, fotoğrafı çek, fotoğrafı çek. Emre bir daha annem kızdı yazar mısın? Bir daha, bir daha yaz, bir daha yaz.
Başına eğ bir annem kızdı yaz Allah aşkına.
Annem kızdı amına koyayım yaz.
Başına yaz. Başına eğ. Amına koyayım yazma bu arada. Annem kızdı yaz.
Emre bu kadar zor olamaz be.
<laughs> Şu an sövüyor bence.
<laughs> Hayır annem kızdı yaz, annem kızdı yaz. Büyük harflerle annem kızdı yaz.
Ama tatlı bir şey olsun lan. Küçük küçük annem kızdı.
<laughs> Şu üstteki yazı gitsin. Ha, tamam video kapağı.
Tamam Emre çıkmıyorsun. Bu kadar basit.
Bu ne? Oo beyler bura, bura ne?
Dur. Yürü. Parti yürü. Bunu yapmak zorundayız.
<laughs> Önden yürü hemen. Emre gel.
Çıkıyorum ben.
Çıkma gel.
Ya e, çıkma. Bugün de kesin İstanbul'a koyayım ya.
Oğlum. Ne zaman açın?
<laughs> Abi daha saat altıya kadar.
Bayağı uzun sürebilir bu arada.
Oo ne oluyor? Ben ıslık çalma.
Bu yolun sonunda bir şey yoktu. Arkadaşla gitmiştik.
Hı. Belki map değişiyordur abi.
Bu ne lan?
Burada bir şey var.
<laughs> Böyle bir şey var.
Oğlum grafikler çok gerçekçi lan.
Ha.
Mert, Mert senin bir P C kasmıyor mu abi?
Kardeşim kasmıyor yani, özür dilerim.
Ama havalandırmayı da yüz altmış piksel yapmışlar.
Koş. Ha.
Ya bu ne yapmaya koyayım koş koş.
Abi bu arada diğerinden kat be kat daha iyi.
Yani o çok uzun süre. <laughs> Ulan Emre.
Burada ne yaptığımızı gram hatırlamıyorum bu arada.
Her demek yani.
Ha çıkış buluyorduk çıkış buluyorduk tamam. Şu borulardan birini takip ediyorduk herhalde de hatırlamıyorum hangisi hatırlamıyorum. Çıkışı bulun beyler sağ taraftaydı herhalde.
Ben Mavi Boru'yu takip ediyorum.
Takip et abi birini. Bak bu arada cidden diyorum burada canavar var mı yok mu bilmiyorum da patlayabilirsiniz. Hadi bakalım mavi boru. Heh, bak iki ay ne olacak?
Abi ilk bölüm çok saçmaydı bence.
Normal.
İlk bölümde direkt ölüyorduk.
Ne?
İlk bölüm diyorum ilk bölüm.
Ha.
O sık çanan.
Beyler canavar gelirse bu arada şaşmayın. Yok demedim. Bakın bilmiyorum.
Hayır Mert. Mert. Canavar, canavar gelirse <laughs> ana bacı sana.
Yok demedim.
Ee, vana var burada. Vana değil bu ne lan? Garip bir şey var burada.
Olur belki.
Ya borunun aynen kanka. Borunun. Aa bir şey buldum bir şey buldum. Buraya gelin.
Ne buldun?
Ee, neredesiniz ki? Çıkış gibi bir yer buldum.
Böyle boş bir yer mi buldun?
Ondan. Ya boş bir yer değil de a- altımızdaki cam yer gidiyor. Ee, duvardaki kaplamalar geliyor aşağı.
Tamam bir gir oraya. Siyah bir yer var mı?
Yok girme.
Gir amına koyayım gir.
Korkunç duruyor. Birinde bulayım öyle gireceğim.
Bulamayız çünkü şu an. Ha Emre gel. Arayalım. Geri zekalı.
Korkuyorum.
Sen orta kısımlarda mı arayalım? Dümdüz sağa gitmedin değil mi?
Ya bilmiyorum. Bir yerdeyim ama.
Geri zekalı yani.
Sizi arıyormuşum.
Emre. Ya kaybolma amına koyayım. Oğlum sen sakın kaybetme bu arada orayı.
Ha.
Emre'yi de kaybettim. Adam peşimden gelmedi yani.
Saat dört olmuş amına koyayım. dörtte yattım biraz videoya bak. Heh.
Oğlum eğlenceli bu arada. Neresi?
Burası. Şuradan git. Emre nerede?
Tamam ben soldan sen sağdan geç.
Aynı yere çıkmıyor mu?
Anlamıyorum. Evet anlamıyorum. Yeri çıkıyormuş.
Ama Emre nerede Emre?
Geç abi işte buradan. Buradan geçince hepimiz şey oluyoruz. Mal.
Ha, oynamam. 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 O oynamam.
Abi bu, burası çok korkunçtu bu arada.
Oy oynamam.
Abi ışıkları takip ediyorduk herhalde.
<laughs> Canavar yoksa oynarım.
Var.
Oynamam. <laughs> İyi gece.
Var, var.
<laughs> İyi gece.
Burada da gelir bu arada. Buraya da gelir. Gel anahtar. Yürüyün. Ver yürüyün.
Buraya gelemez ama herhalde. <laughs> Mert buraya gelir mi?
Evet gelir.
Nasıl nasıl bir canavar oğlum? Emre buradan giriyorum ya. Nasıl bir canavar oğlum?
Kardeşim bayağı güçlü bir canavar.
Bayağı güçlü bir canavar ne oğlum?
Vallahi
Tipini ta falan
hatırlamıyorum oğlum. Tipini göremedim ki. Çok karanlık çünkü ilerisi.
oynamam.
Ya gel şuraya.
Nasıl kaçıyoruz bu canavardan?
Kaçamıyorsun herhalde hatırlamıyorum.
Ya amına koydum evladı. Bir anda jumpscare yiyeceğim.
Yürüdük ya yiyeceğiz.
Ödüm kopacak.
Bu canavar şey bir, birbirimizi öldürüp şeye dönüşüyordu. Arkadaşlarımızın beden, vücuduna.
Oha.
Evet.
<laughs> Ber iyi geceler.
Ya bu arada gel şuraya.
<laughs> Korkuyorum. Cidden korkuyorum.
Ben korkuyorum. Amına koydum. Ne yapacağım?
<laughs> Lan LOL.
Şurada karşıda. Gel karşıda.
Nasıl karşıda? Evet, LOL diye bir oyun vardı beyler.
Bu
LOL girsek oğlum.
beyler yeni bir oyun çıkmış.
Islık çalma ananı sikerim sen.
Efsanelerle ilgili.
Çalma.
Ay ya. Oğlum bu arada Emre çalmıyor olabilir.
Ne? <laughs>
Hatırlamıyorum ama onun da sanki ıslık çalma diye bir özelliği vardı.
Emre sen mi çalıyorsun?
Ben çaldım.
Ha, iyi.
Eğer lütfen beni arkada bırakmayın. Ortanıza geçeyim.
Mor bir yer, mor bir yer. Umarım burasıdır. Tamam, çıkışı bulduk. Ha siktir, çıkışı bulduk lan.
Çık çık.
Çık.
Çık lan çık çık oğlum.
Çık çık çık.
Tam canavarı görmeden.
Oğlum.
S G G. What's this place? Aa.
Ha burada koşuyoruz. Burada koşuyoruz. Bak burası çok eğlenceli.
Kanka çok eğlenceliye benzemiyor.
Sadece koş. Hayır vallahi çok eğlenceli. Parkur ya.
Ne oldu?
Parkur.
Ne?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Koşuyoruz değil mi? Koş koş Emre koş Emre koş.
Aynen. Koş. Bu arada burada da staminanız bitebiliyor.
Lan bu ne?
İşte parkur. Parkur yapamayan patlıyor.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı?
Boş olan taraf.
Lan bu ne? Mert'e açacağımın hepsi.
Beyler, en azından biriniz, en azından birimiz kazanmalı bunu. Size söyleyeyim. Yoksa patlarız.
Lan nereden?
Ters taraf. Oğlum benim staminam çok hızlı bitiyor ya. Ben patlayacağım herhalde. Bu arada ben ölürsem baştan açacağız biliyor musunuz değil mi? Şeyden. Baştan başlamayacağız da. Yok baştan yani bu bölüme baştan başlamak zorundayız.
Değer ben garip bir yerlere girdim.
Öyle.
Neredesiniz ama?
Tamam doğru yoldan gidiyordur abi önün açıksa. Çünkü öyle oluyor. Önün açıksa doğru yoldasın. Şu an hiç yapamıyorum ya. Öncesinde tekte bitirmiştim.
Mert aileniz.
Abi eğlenceli değil mi?
Ne eğlenceli amına koyayım.
Oğlum bayağı eğlenceli bence.
on kilo verdim.
Abi iyi olmuştur. Yani istemiyor muydun kilo vermeyi?
Oğlum siz neredesiniz?
Oğlum sen, sen fazla önde gitmişsin işte. En iyisi. Ya da bug falan bulmuşsundur amına koyayım.
Hepimiz aynı yoldan gidiyoruz.
Evet hepimizin aynı yoldan gitmesi gerekiyor normalde.
Ha, etrafından zikzak çizi- çiziyormuş gibi geliyor da.
Öyle. Ama Roblox haritası olduğu için merak etme. Hani hissiyat verebilir o şekilde ama hani merak etme.
Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Lan arkamdaki kim?
Tam biziz amına koyayım işte. O kadar da pısırık olma ya.
Kes ya.
Tehlikede olan biziz. Sus. Oğlum stamina çok hızlı bitiyor bu arada ya.
Tam burayla bir alakamız yok. Keşke girmeseydim. Ben yakalandım herhalde ya. Yok tamam, sıkıntı yok. Buna hiç yakalanmadım bu arada ben daha önce. O yüzden çok korkuyorum.
Erpi sus gözünü seveyim. Duymuyorum seni.
Abi korkuyorum korkuyorum. Yaklaştı, çok yaklaştı.
Bu map'i yapanın. Lan nereden? Ha. Ha buldum çıkışı.
Emre, Emre de sessiz sessiz gidiyor ya. Sen girersen bu arada biz de gireriz.
Girmiyorum.
Olur.
Bekliyorum bu arada.
Bekle oğlum. Ha tamam, çıkışa geldik. Gir gir. Gir. İkimiz de geldik.
Oh.
Sığır oğlum sığır.
<laughs> Ben de ben de.